Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün merkezi sistemde ister doğalgaz olsun, ister kömür olsun, ister fuel olsun, hangisini kullanıyorsanız kullanın. Petek temizliği nasıl yapılır merkezi sistemde? En basit şekilde böyle suya sabuna dokunmadan tertemiz bir şekilde yapacağız. Bunun için ne yapmanız lazım onu göstermeye çalışacağım. Umarım faydalı ve etkili bir video olur. Öncelikle evdeki bütün peteklerin alt ve üst vanalarını açıyoruz. Bu yanlarda da olabilir. Veyahut da aşağıda karşılıklı da olabilir. Hangisinde varsa alt ve üst vanalarını açıyoruz. Bütün petekleri açıyoruz. Şimdi diğer işleme geçiyoruz. Şu anda merkezi sistem şöyle kömür kazanımız var. Petekleri temizliğini yapacağız. Sonra bu yanacak. Artık evler ısınacak. Kömür kazanlarında, fuel oil kazanlarında, işte artık merkezi doğal gazlarda hepsinde bu yöntemi kullanabilirsiniz. Şimdi temizliğe geçiyoruz. Burada bizim şansımız böyle kolektörlerimizin böyle su giderlerine yakın bir yerde tuvalette olması. Onun için rahatlıkla böyle etrafı kirletmeden de temizlik yapabilirsiniz. Şayet sizin kolektörler böyle salonda, odada, koridorda böyle pislenecek bir yerde olursa onun da yöntemi var. Pisletmeden onu da yapabilirsiniz. Merkezi sistem bizim daireye şuradan giriyor bakın. Sonra yukarı çıkıyor, öbür dairelere gidiyor. Şimdi buradaki vanalar var. Bu iki vanamızı kapatıyoruz. Yani kazan dairesinden su giriş çıkışını engelliyoruz. Daha sonra şuradaki bağlantı noktaları var. Şu vanalara, kolektörlerin bağlantı noktaları var. Bir boru anahtarı bulabilirseniz çok iyi olur. Bu basitçe açılıyor arkadaşlar. Şöyle bir gevşetelim. Bakın elle açabildim. Evet, aynı şekilde burayı da açabiliriz. Evet. Şimdi bağlantıları çıkardık arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Redüksiyon kullanıyoruz arkadaşlar. Bu kırklıktır. yirmi beşliğe düşürüyor. Bu yirmi beşlikten yarım parmağa düşürüyor. Yani musluk takabileceğimiz şekilde. Bunun kırklıktan yarım parmağa düşürebileni bulursanız direktmen bundan alın. Buna daha gerek kalmaz. Bu kırklık olduğu için arkadaşlar öncelikle bunu takıyoruz. Şu şekilde. Burada zaten conta var bunun içinde. Ayrıca bir conta kullanmanıza gerek yok. Çok fazla sıkmanıza da gerek yok. Bu geçici olduğu için daha sonra sökeceğiz. Daha sonra bu yirmi beşliği takacağız. Şu şekilde.
Evet, az bir şey bant sürdüm. Çeviriyorum. Hafifçe sıkalım. Evet. Daha sonra musluğumuzu takıyoruz. Evet, bu çamaşır makinesi musluğudur. Normal musluk da kullanabilirsiniz. Çamaşır makinesi hortumu varsa yetişebilecek onu kullanabilirsiniz. Yoksa böyle bir dönüştürücü alın, şuraya takın. Şunda conta var. Şöyle takabilirsiniz musluk takmak için. Biz eldeki malzemeleri kullanmaya çalıştık ki ekstra malzemeye para vermeyelim diye. Çeşmemize de teflon bant sardık. Daha sonra bunu buraya takıyoruz. Bunu çok sıkmanıza gerek yok zaten. Elle de sıkabilirsiniz. Şu şekilde. İyi, öyle sıkalım. Evet, şöyle olsun ki gözüksün bize. Şimdi arkadaşlar sizin e, bu kolektörler giderde değilse, burada su dökülüp halı varsa, böyle e, laminat varsa buraya da aynısını yapmanız lazım. Buradan da hortum takıp buraya gidere çıkış vereceksiniz. Bizim öyle bir sorunumuz olmadığı için buraya ekstra bunun gibi yapmıyoruz. Sadece buraya yapacağız. Buradan zaten tuvaletten gidecek. Evet, şimdi sıra geldi hortum takmaya. Şimdi yeterli uzunlukta bir hortum alıyoruz. Bir ucunu buraya takacağız, diğer ucunu da musluğa takacağız. Şayet o alt kısımda da bunun gibi yaparsanız size gidere gidecek bir hortum daha lazım. Şöyle bir tane kelepçe atıyoruz hortumumuza. Böyle su patlaması, sağa sola sıçrama olayı olmasın diye. Şuradan kelepçemizi sıkıyoruz. Bu bütün malzemeler bizde vardı arkadaşlar. Sadece şu iki parça yoktu. Bir on lira bu malzemeye verdik ekstradan. Diğerleri hepsi zaten bizde mevcut olan malzemelerdir. Şayet sizde musluk yoksa bir yerin musluğunu söküp kullanıp sonra geri takabilirsiniz. Evet, burayı sıktık. Şimdi diğer tarafa geçelim. Evet, şu anda tuvaletteyiz bakın. Tuvaletin öbür tarafındayız. Bakın musluğumuz burada. Şimdi diğer ucu buraya takacağız. Hortumumuzun diğer ucunu buraya takıyoruz. Gene kelepçemizi takıyoruz. Bak burada su geliyor. Görüyorsunuz bakın. Bu suyu temizlikte kullanacağız.
Tekrar kelepçemizi sıkalım. Evet, şurada parçalarımızı kaldıralım. Çünkü her taraf su olacak. Şu parçayı da kaldıralım. Elbiselerimiz kirlenmesin. Suyumuzu açmadan önce bütün vanaları açıyoruz. Şu an alttakileri açıyorum. Biraz su gelmeye başladı. Şu üstteki vanaların kaç tane var? Burada iki, dört, altı tane var. Üstteki kırmızı olanların hepsini kapatıyoruz. Açıksa şu anda kapalı gözüküyorlar. Birini açıyoruz. Şu köşeden başlayacağız. Şunu açıyorum. Şu peteği temizledikten sonra bu peteğe geçeceğim. Şunu açıyorum. Bu alttakilerin tümü açık. Üsttekilerin sadece bir tanesi açık. Musluğu da açıyorum. Açık hale getiriyorum. Ve tuvalet musluğumuzu açıyoruz. Şimdi sistem hazır. Suyumuzu açıyoruz. Evet, bakın. Sular aktı arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakın. Şu anda bu peteğimiz temizleniyor. Suyu berrak olana kadar böyle akacak. Şimdi bu peteğimiz temizlendi arkadaşlar. Şimdi bunu kapatıyorum. Sonra diğer peteği açıyorum. Bakın su kesildi. Kapattığım için su giriş çıkışı olmadığı için ikinci peteğimi temizliyorum. Açtım. Şimdi gelir. Evet, bakın. Şu anda temizleniyor. Çok pratik arkadaşlar. Hiç yorulmanıza gerek yok. Böyle basit. Sadece şu düzene yapmanız yeterlidir. Tabi bu daire iki senedir falan kullanıyor. Çok uzun süre olmadığı için çok fazla kir çıkmayabilir arkadaşlar. Şu an bir doğalgaz dönüşümü olaylar falan var. Şayet dairesinde doğalgaz dönüşümü falan filan yapan varsa bu şekilde doğalgazı bağlanacak. Bu şekilde temizliğini yaparsa, doğalgazı bağlarsa en azından temizlik derdi ortadan kalkar arkadaşlar. Hatta şöyle yapıp basınç yapıp içerideki pisliği de getirebilirsiniz. Şöyle bırakıyorum. Basınç yaptım, bıraktım.
Evet, biraz da kirli su geliyor. İkinci peteğimiz de temizlendi. Sıra üçüncü peteğimize geçiyoruz. Evet, şimdi su kesildi. Su şu anda herhangi bir çıkış bulamıyor. Peteği açtığımız zaman su çıkacak. Evet, açıyorum. Şu anda üçüncü peteğimize su girdi. Oradan pislikleri alıp gelecek. Şuraya bakalım pislik var mı? Evet, suyla gitmiş. Beşinci peteğimiz de temizlendi. Şimdi son peteğimizi temizliyoruz. Bunu tekrar kapatıyorum beşinci peteğimi. Daha sonra altıncı peteğimi açıyorum. Evet, çamur gelmeye başladı. Evet, altıncı peteğimiz de temizlendi arkadaşlar. Daha sonra bütün peteklerimizi açıyoruz. Hepsini içine tamamen hepsi suyla dolsun. Arada pislik varsa onlar da gelir, borulardaki diğer pislikler. Biraz daha rengi koyulaştı. Tabi merkezi sistemde bütün dairelerin yapılması lazım arkadaşlar. Şimdi siz istediğiniz kadar kendiniz dairenizi temizleyin. Diğer dairenin pisliği gene size geliyor. Yani bütün dairelerin temizlenmesi lazım. Tek başına temizlik yeterli olmuyor. O yüzden merkezi sistemlerde petek temizliği biraz sıkıntılı. E, emek veriyorsunuz ama başka daire temizlemediği için sizin emeğiniz boşa gidebiliyor. Evet, şimdi bu da temizlendi. Şimdi buradaki bağlantıyı yapacağım. Şuradaki musluğu kapatıyorum. Şimdi suyu kestim arkadaşlar. Burayla işim bitti. Burayı bağlantısını yapıyorum. Arkadaşlar şu alttaki bağlantıyı yaptıktan sonra musluğumuzu açıyoruz. Bütün peteklerimizin içi suyla dolsun. Böyle basınçlı bir su olsun. Daha sonra suyla dolduktan sonra bakın şurada su atıyor. Buradaki musluğumuzu kapatıyoruz. Şimdi buradaki sistemi sökeceğiz arkadaşlar. Buradaki bütün vanaları kapatalım. Su dışarı gelmesin diye.
Bu vanalarda bazen kaçaklar olabiliyor. Su tam kesilmeme durumları olabiliyor yani. Halen su akıyorsa evet. Şu anda suyu kestik arkadaşlar. Evet. Hortumumuzu çıkardık. Şimdi musluğu da çıkaralım. Evet, bunu sökersek diğerleri de sökülür. Şöyle. Evet. Şöyle bakın. Malzeme bu. Daha sonra buradaki bağlantıyı tekrar yapıyoruz. Sıkıyoruz. Yani hafta sonu boş bir vakitte bulduğunuz zaman peteklerinizi ücretsiz olarak makinesiz bir şekilde temizleyebilirsiniz. En azından geliriniz kısıtlıysa bu şekilde biraz tasarruf sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı ve etkili bir video yapmışızdır. Şimdi buradaki vanaları tekrar açıyoruz. Sisteme su gitsin. Şu anda kazan çalışmıyor ama biz bu altyapımızı hazırladıktan sonra kazanımızı açacağız. Artık ısınacağız. Havalar da soğumaya başladı. Evet, bütün sistemi temizledik. Vanalarımızı açtık. Şimdi ana vanaları açacağız ki devir daim olsun. Diğer peteklerle merkez sistem vanalarını açıyorum. Şöyle açtım. Evet, burada işimiz bitti arkadaşlar. Burayı temizliğini yapacağız. Şöyle göstereyim ben size ne kadar kirlenmiş buralar. Şöyle tuvalettir arkadaşlar. Buraya bir süpürge vuracağız, temizleyeceğiz. Şu hortumu da sökeceğiz. Ondan sonra işimiz bitecek. iki dakika bir su döktük. Bakın tuvaletimiz tertemiz oldu. Bu da sistem. Tabii bizim avantajımız gidere yakın olmasıydı. O yüzden herhangi bir temizlik korkusu yaşamadan güzel bir şekilde, rahat bir şekilde temizlik yaptık. Şimdi peteklerin havasını almaya gidiyoruz. Bütün işlemleri yaptıktan sonra peteklerimizin havasını almayı unutmuyoruz. Şöyle şurada hava alma yeri var. Bir düz tornavida yardımıyla veyahut da e, hava alma anahtarı var arkadaşlar.
Evet. Şöyle su geldi mi arkadaşlar? Tıslama sesi olmadı mı? Peteğimizin havasını da alıyoruz. Şu şekilde. Bakın. Şu an ufak bir tıslama var. Bu da geçince kapatacağız. Şimdi kapatıyoruz. Peteğimizin havasını da aldık. Bütün peteklerin havasını bu şekilde alıyoruz. Artık güle güle ısınabiliriz. Evet arkadaşlar, peteklerimizi temizledik bir güzel. Artık çalışır. Artık ısıtılmaya hazır, ısınmaya hazır. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.